Aile hekimliğinde yeni dönem başlıyor. Yeni yasayla birlikte aile hekimliği uzmanlık sürecinde dikkat çeken değişiklikler geliyor. Sahadaki aile hekimi sayısını artırmayı hedefleyen düzenleme resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kabul edilen yeni düzenlemeye göre sözleşmeli aile hekimi olarak görev yapan sağlık çalışanları belirli şartları taşımaları halinde merkezi yerleştirme olmaksızın uzmanlık eğitimi alabilecek. Amaç, saha aile hekimliği uzmanlığı üzerinden sistemdeki hekim sayısını artırmak ve sağlık hizmetlerinin etkinliğini yükseltmek. 1 Ocak 2025'e kadar ilgili kanun çerçevesinde sözleşmeli aile hekimi olarak görev yapanlar, tıpta uzmanlık sınavı T sonuçlarına göre ve tıpta uzmanlık kurulu tarafından belirlenen esaslara uygun olarak aile hekimliği uzmanlık eğitimi alabilecek. Bu süreçte merkezi yerleştirme şartı aranmayacak. Eğitim süresi genel olarak uzaktan veya yarı zamanlı şekilde en az 6 yıl olacak. Ancak eğitime başlamadan önce en az 5 yıl aile hekimi olarak çalışanlar için bu süre en az 4 yıla indirilebilecek. Sözleşmeli aile hekimi olarak uzmanlık eğitimi alanlar, bu süreçte döner sermaye ek ödemelerinden yalnızca motivasyon artırıcı ödeme dışında herhangi bir ek kazançtan yararlanamayacak. Böylece sistemdeki adil ücretlendirme yapısının korunması hedefleniyor. Yasayla birlikte sağlık meslek liselerinde bazı unvanlar da değişiyor. Hemşire yardımcısı ve ebe yardımcısı unvanları kaldırılarak bu öğrencilerin mezuniyet sonrası statüleri sağlık bakım teknisyeni çatısı altında birleştirilecek. Ayrıca diş protez teknisyeni unvanı kapsamında öğrenci alımına uygun yeni programlar da belirlenecek.